Kwai'de sadece video paylaşarak para kazanabileceğinizi biliyor muydunuz? Ben Kwai'de en fazla bin dört yüz seksen beş dolar aldım.
Der Beat geht babam babam, beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam.
Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kwai'de sadece video paylaşarak nasıl para kazanabileceğiniz hakkında bilgiler vereceğim. Sürekli reklamını gördüğümüz Kwai kullanıcılarına para kazanma seçeneği sunuyor. Kwai nedir? Kwai'de nasıl para kazanılır? Dilerseniz videomuza başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza bir soru takılırsa yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Der Beat geht babam babam, beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam.
Dostlarım öncelikle Kwai nedir? Kısacası bundan bahsedeyim. Dostlarım Kwai uygulaması genel olarak TikTok'a benzer bir uygulamadır. Genel mantığı ise müziklerle oluşturulan kısa videolar hazırlamak üzerine oluyor. Kwai'ye üye olmak ve para kazanmaya başlayabilmek için herhangi bir ücret kesinlikle yatırmıyorsunuz. Ve aynı zamanda Kwai uygulamasını herhangi bir telefonda indirebilirsiniz. Şimdi Kwai'nin ne olduğunu az çok anlamışsınızdır dostlarım. Şimdi gelelim Kwai üzerinden nasıl para kazanılır? Öncelikle her platformda olduğu gibi Kwai'nin de para kazanmak için bazı şartları vardır. Videoyu dikkatlice ve atlamadan izlerseniz bu şartları kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ve şartları öğrendikten sonra Kwai uygulamasından para kazanmaya başlayabilirsiniz. Dostlarım öncelikle herhangi bir platformda on K veya beş K takipçiniz olması lazım. Bu TikTok, YouTube veya Facebook olabilir. Ve sabit bir içeriğiniz olması lazım. Örnek veriyorum, ben TikTok'ta sürekli bilgi videoları paylaşıyorum değil mi? Sizin de yemek yapma, giyim, yani içeriğiniz neyse Kwai'de aynı paylaşımları yapmaya devam etmelisiniz. Ve paylaşacağınız ilk video her zaman Kwai'de olması lazım. Fakat bunları yapmadan önce Kwai'nin kendi ajansları var. Ve o ajanslardan bir tanesine ulaşıp kaydınızı yapmanız gerekiyor. Ajansa kaydınızı yaptıktan sonra Kwai hesabınıza Kwai'den bir mesaj geliyor. O mesajda onaylandı vesaire bir şeyler yazıyor zaten. O onaylandı mesajı geldikten sonra artık her ay Kwai'den düzenli bir şekilde maaş almaya başlarsınız. Ajansa kaydınızı yaptıktan sonra en geç bir buçuk hafta içerisinde Kwai sizin diğer sosyal medya hesaplarınızı inceleyip videolarınızı izledikten sonra eğer uygun görürse sizi onaylar. Dostlarım tanıdığınız bir ajans yoksa veya ulaşamıyorsanız Instagram üzerinden bana Kwai ajansı için yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Peki gelelim Kwai kaç izleme başına ne kadar para veriyor? Arkadaşlar Kwai her ay izleme başına ödediği ücret değişiyor genelde. Bu ay izlemeye verdiği ücret listesini şu an ekrana veriyorum. Dikkatli bir şekilde inceleyebilirsiniz. Peki Kwai sadece izleme başına mı ücret ödüyor? Tabii ki de hayır. Kwai her ay senin seviyene göre maaş da ödüyor. Ayrıyeten paylaştığım videolarda her video başına kaç izleme almışsan ona göre ücretini ödüyor. Peki ben Kwai'de bugüne kadar en fazla ne kadar kazandım? Ve ortalama ne kadar kazanıyorum? Dostlarım bunu açıklamadan önce bu tür bilgi videoları için kanalıma abone olmayı Ve emeğe saygı videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar ben Kwai'de en fazla bin dört yüz seksen beş dolar aldım. Ortalama da her ay sekiz yüz veya beş yüz dolar civarı hesabıma Kwai yatırıyor. Yani eğer Kwai'ye başlamayı düşünürseniz veya tanıdığınız bir ajans yoksa Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz, sizlere yardımcı olabilirim. Ve dostlarım bir videonun sonuna daha geldik. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Bütün yorumları tek tek okuyup cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.
Der Beat geht babam babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam.